Veli, öbürü de Duru. Kızım.
Baba ne yapıyorsun ya?
Melisa.
Selam.
Şuraya. Ne işi var bu kızın burada? Bunu hemen geri gönder gitsin buradan. Ya ben bu köyde Veli'yi kabul edemiyorum. Bu kızı nasıl kabul edeceğim? Veli bu kızın yanında bulunmaz Hint kumaşı damgası yer. Delirdin mi sen oğlum?
Ya baba annem çağırdı, ne yapayım? Bizde kalacak işte, annemin arkadaşı gibi davranacağız.
Yer mi var ya? Ne yapacak? Bizim yanımızda mı yatacak? Bizim odada bir tane boş yatak var. Ona mı göz diktin? Küçük balıkçı kasabalarında yazın evini pansiyona veren adamlar gibi yatılabilecek her yeri insanla mı dolduracaksın evladım?
Ya ne var bunda ya? Biz ilk geldiğimizde aylarca salonda kalmadık mı? O da orada yatar işte. Hem zaten havalar da ısındı, artık orada kimse oturmuyor, problem olmaz.
Orayı Sadık'la Efe'ye verdim ben.
Nasıl ya? Sen hem bana açık göz pansiyoncu diyorsun hem de hiç kendi yaptığına bakmıyorsun.
Öyle, Sadıklar kalacak oradan. Sen gönder bu kızı, gitsin buradan.
Baba ben Melisa'yı şu anda hiçbir yere gönderemem. Melisa benim için çok kıymetli.
Çok mu kıymetli? Ah kıyamam. Bir de evleneceğim filan de bari de tam olsun. Düne kadar Meryem'in yeğeni diye tutturmuştun. O ne oldu?
Baba bak bu sefer yapma. Bu sefer yapma, duyacak.
Beni delirtme Canberk.
Melisa bu köyde kalacak baba. O kadar.
Tamam. Benden uzak olsun, ne olursa olsun. Nerede yatacaksa orada yatsın. Zira evde yer yok, anladın mı? Dolu, full, tıka basa ağzına kadar fullün fullü. Anladın?
Ne konuştunuz ki dışarıda? Beni gördüğüne pek sevinmedi galiba.
Yok ya. Biraz şaşırdı, ondan öyle yaptı herhalde. Ama ben yine de babam adına özür dilerim. Yani niye böyle bir şey yaptığını anlamadım.
Senin bir suçun yok. Yani Nurcan belli ki geldiğimi haber vermemiş ona. Böyle şaşırması çok normal.
Tabii tabii. Annem ona sürpriz yapmak istedi herhalde.
Mutlaka öyledir. De ben bu gece sizde kalmasam daha iyi olacak galiba.
Tamam ya, biz böyle bu gecelik idare edelim. Yarın ben bir çaresine bakacağım, merak etme. Güven bana.